Beyler, beyler, beyler. Önemli bir şey söyleyeceğim. Bu böyle olmaz.
Ya İbo sus, taş bende.
Dağıt dağıt.
Buranın kralı benim artık. Benim lafım geçer.
Ne diyeceksin söyle. Bugün terk edilmiş malikanelere geldik. Eşya toplayacağız, çalacağız, çırpacağız. Sonra o eşyalarla sana hediye alacağım. Mua! Beyler, beyler.
Heh.
Heh.
Ne yapıyorsunuz?
Seni.
Sizi bugün buraya niye getirdim?
Neden?
Vergi toplamaya geldik bugün. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun?
Ya İbo bizi niye sürekli böyle yerlere götürüyorsun anlamıyorum artık.
Aa! Ne yapıyorsun?
Yeter yeter. Başka yer mi yok gidecek? Ya buraya.
Yapma! Aa! Hadi bebeklerim atlayın arabaya gidelim. Oy gıcık bu gıcık bebişler. Kötü kimse yok merak etmeyin. Yaratık falan asla yani. Ben sizi yaratıkların olduğu bir yere götürür müyüm?
Ben vergiyi aldım. Aa!
<laughs>
Ya İbo yeter yeter. <laughs> Ya. Lan o ne?
Hayır! Hayır!
Buraya gel.
İmdat! Merhaba arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Kanka su var mı ya?
Al abi iç.
<laughs> Beyler burası benim büyük büyük dedemin büyü yap...
<laughs>
Pardon.
He.
<laughs>
He.
Benim büyük büyük dedem burada hacı oldu. Burada okudu. Şimdi gidip onun burada unuttuğu eşyaları almaya geldik. Haydi gidelim.
Aha. İbo. Gel kardeşim.
Efendim. Bu ne? Taç mı veriyorsun bana? Oley be.
Gel. Dedem bu mu kanka?
Evet ya, bu adam benim büyük büyük dedem. Kardeşim arabanın yolundan çekilin.
Lan.
Yukarıda dedemin tesbihini buldum. Durun vereceğim şimdi.
<laughs> Dedim lan.
Aa!
Beyler gelin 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 gelin. 2700 2700.
At aşağı, at aşağı.
Ne at aşağı, kırılır.
Bırak. Bırak, bırak, tutacağım.
Kırılır.
Güven bana.
Hadi.
Tuttum işte.
Ah. Oğlum benim yükseklik korkum var. Yardım edin.
Gel kucağıma atla, seni kurtaracağım. Gel.
Tutun beni, tamam mı? Geliyorum.
Tamam tutacağım.
Tutacağım, tutacağım. Gel, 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 gel.
Kesin tutacağım.
<laughs>
<laughs>
Aa burada bir şey var. Bu dedemin kahve içtiği çay bardağı. Bak.
Alan lan içine kahve bile yok.
Ya. Burada kim var? Beyler kapıyı kırdım.
Bu ne kadar?
<laughs> Onu satamıyoruz.
<laughs> Bu ne kadar?
Onu satamıyoruz. Hadi gidelim. Hop bir de hop bir de hop.
Aha. Dünya buldum.
Dünya yuvarlak mı?
Tabii lan ne sandın?
Türkiye nerede? Türkiye nerede?
En üstte, en üstte bak. Görüyor musun?
Aynen. Erti arkanı dönme. Erti arkanı dönme. Hayır!
Alperen'e ne oldu?
Erti.
İbo. Lan.
Ben bakacağım.
Bakma.
Alperen'i kurtarmamız lazım, gel. Şerefsiz! Şerefsiz! Anca öyle arkanı döner gidersin.
Adamsan suratıma bak lan konuşurken.
Alperen'i yemiş galiba. Bunu alıp kaçalım buradan. Kaç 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 kaç.
Onu al kaç. Alperen burada.
Alperen'in kafasını aldık şu an.
Ne yaptınız çocuğuma? Ne yaptınız oluşuma? Peki Alperen olsa ne yapardı şu anda?
Alperen olsaydı bizi kurtarmak için elinden geleni yapardı. Gel gel, burada çok pahalı bir şey var, gel. Hadi.
Lan dur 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 dur.
Hadi.
Al onu al. Kaldır kaldır.
Hadi.
Koy. Tamam.
Tamam hadi kaçalım gidelim buradan.
Tamam, sadece kaçmak gerekiyor. Lan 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 lan.
Hayır! Aa! Aa! Aa!
Hoş geldin.
Beyler, beyler, beyler. Önemli bir şey söyleyeceğim. Bu böyle olmaz. Daha düzgün olmamız lazım.
Ya İbo sus, taç bende.
Daha daha dikkat.
Buranın kralı benim artık. Benim lafım geçer.
Ne diyeceksin söyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oo, orada çok önemli, çok kaliteli bir şey gördüm. Mayalardan kalma. Kaldır kardeşim, kaldır. Kaldır. Kapıyı çizme lan.
Getir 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 getir. Yavaş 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 gel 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 gel.
Kapıyı çizme.
Oo.
Tamam.
İbo al.
Aa, o ne? O ne?
Bu ne biliyor musun?
Ne yaptın çocuğa?
Ya bana vurma şunu.
Aa, bu kaset mi?
iPlus TV'nin yeni videosu bunun içinde. Milyoner oldu.
Ya yapacağınız iş kim ya?
Nerede? <laughs> Boneka ambala. Bu beyler, burada bir şeyler var. Beyler! Bırakın beni. Yaratık var. Al sana. Hayır! Hayır! Aa!
Lan İbo ne oldu?
Biraz midem bulanıyor.
Lan lan ne oldu?
Hayır Erçi, hayır. Alperen sen de gel. Gel buraya.
Hayır.
Bize katıl. <laughs> Bize katıl Alperen.
Alperen gel gel gel.
Diyor ya.
Bak şimdi sana oyunu öğreteceğim. Bunu al. Al bunu. Git şimdi oranın içine götür.
Ver.
Hayır, git orada içeri gir ama. Şuraya gir, şuraya gir. Burada dur böyle. Gel Erti, sen de gel. Sen de gel.
Ünlem veriyor ama, ünlem veriyor. Ama ünlem... Aa!
<laughs>
Lan kör! Ha sana diyorum kör! Lan! Oğlum duymuyor da bu. Hey! Emmoğlu! Hey! Lan! Lan oğlum! Hey! Ananı!
Oo doştu. <laughs>
Evet beyler. Alışverişler. Can almak zorunda değiliz. Can bug'ı var, onu yapacağız. Biliyor musun onu?
Yo. Ya
50 can var şu an sadece. Bak arabaya biniyorsun, tamam mı? Bunu tutup E basıyorsun sürekli. Ekran siyahlaşınca. Ve can geliyor. Beyler çekilin, acil işemem lazım. Erti çekil.
kardeşim sıra var, ben sıçacağım.
Ya ne sıra var, ben gireceğim, çekil.
Ah. Lan dur, ben sıçacağım. Oh.
Hayır ben sıçacağım.
Dur beraber.
Ya çekilsene be. Oh.
Ne haber?
Kardeşim ne yapıyorsun burada, sıçıyoruz ya.
Kardeşim tek başına mı sıçıyorsun?
Ne yapıyorsun? Aa! <laughs> Kapatma şunu.
Sen al.
Hayır.
Al.
Aa!
Sıç orada sen.
Skibidi dom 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 yes yes.
<laughs>
Beyler burada gizli bir yer var, biliyor muydunuz mu? Gelin sizi oraya götüreyim. Alperen'in büyük büyük dedesi var burada.
Ha buldum.
Aç kardeşim, aç o kapağı. Şimdi bırak bana, ben açayım onu.
Aç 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 aç.
Bırak bırak. Hop. Ah. Kaldır beni Erti.
Bu ne lan? Backrooms'a mı gidiyor?
Kaldır beni.
Koş İbo.
Kaldır beni. Hayır. Alperen dedenin yanına gel.
Hani?
Dedenin yanına dur. Orada orada bak orada.
Vah dedeciğim, vah.
Bak dedenden kaldı sana. Erti.
Ha.
Yakala. <laughs>
Ana ben de bunu arıyordum. Bız bız bız.
Ne oluyor? Aa, aa, ne oluyor? <laughs> İmdat! Yardım edin.
Giden günlerim oldu.
Lan. Alperen. İbo nerede?
Beni sormadın, beni görmedin hala.
Nerede? Burada galiba.
Gidemem ki ben düşlerim yalnızlığa. Beni alsalar, ipe koysalar. Ne oluyor? Bırakın beni.
İn aşağı.
İbe. Oo! Açıl susam aç. Oo beyler. Beyler bu kaç paradır sizce?
301.
Ömer abi! Ömer abi!
Ne oluyor?
Gel!
O ne o ne?
Düşüreceğim.
<laughs>
Düşecek! Düşecek! Düşecek tut!
Düşmez düşmez.
Tamam.
Kaldır.
Lan nereye gidiyorsun?
Koy içeri.
Kıracaksın! Dur. Kıracağım dur!
Lan sakin ol. Sakin ol. Hadi gidelim.
Lan ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bombardilo.
Ne oluyor? <laughs> O ses ne? Bir dakika.
<laughs> Bak.
Bombardilo krokodilo.
Bir dakika.
Bombardilo krokodilo.
Ne yapıyor bu burada?
Trallallero trallalla.
Beyler orada bir şey var.
Ne oldu?
Sen kimsin? Sen kimsin? Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ne oluyor? Allah.
Aa!
Dur bunda konuşabiliriz. Merhaba, merhaba, merhaba. Tanışalım mı? Ben orada mıyım? Gerizekalı. Döndürdüm onu beyler.
Malları alalım.
Tutun, tutun, döndürdüm.
Aa Ripozo! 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 Yatır yatır yatır.
Tut, tut. Tut. Aa! Kaldır, kaldır.
Aa! Kaldırıyorum.
Aa, bu ne?
Vuruyor.
Bu ne lan?
Lan bu kim?
Aa, oha! Ölüyorum.
Beyler üstüne kusacağım. Rahat olun. Üstüne kusacağım onun.
<laughs>
Öldüreceğim onu.
Kaldır şunu kaldır.
Geber. Yavrum kaldır kollarını.
Yat aşağı. Aa!
Hayır.
Kaç.
İbo öldü.
Kaç.
Aa!
Aa, aa, Erti burada, Erti burada, Erti burada, Erti yakala, Erti burada, Erti burada. Senin yerini belli etmeye çalışmıştım da olmadı ya.
Senin ben. İbo'nun kafası nerede? <laughs> İbo.
Nerede?
Burada eşya gibi bekliyordu.
Ana!
Ha bu İbo'nun kafasıdır. Gel otur sen burada.
Sen buralara nereden geldin? Bunu sana takdim ediyorum. Gel buraya.
Neyi?
Hı?
Aa! Lan!
Ananı.
<laughs> Bir de kendine vurdu.
Ama hiç böyle planlamamıştım.
<laughs>
Bam bam bararam bam
Evet.
Bam bam.
bararam bam bararam
Yeni kralınız benim. Lan sus lan.
Ana na.
bam. Ya konuşma lan, konuşma
Oğlum.
Ya sen kimsin lan?
lan.
Ya bak.
Al lan bunu. Al bunu, al bunu.
Al bunu, al bunu, al bunu içeriye.
Aldım, aldım, aldım. Gel gel gel.
Al, al.
<laughs> Götür bunu canavara verelim. Götür gel. Tut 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 Ertuğ tut Ertuğ tut Ertuğ tut.
Yemişim senin kralını, gel buraya.
Gel bunu verelim yaratıklara gel.
Ha. Gel gel. Kralmış. S**imin kralı.
Kuralımız.
Tamam tamam anlaşabiliriz.
Beyler sakin olun, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh heh.
Tung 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 sahur.
Gel gel buraya.
Ben orada mıyım oğlum? Oğlum bu ne?
Burada bir şey var. 3.
Gergedan pardon, gergedanın ta kendisi. Koy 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 koy. Hadi gidelim. Beyler ben bu koridordan yürümem ha.
Ben yürürüm.
<laughs> Hadi yürüyelim o zaman. <gasps> Burada bir kasa buldum beyler. Açıyorum bak. İçinde en değerli şey var. İçinde en değerli şey var. Zaman.
Bu ruh moment.
Alperen sen susadın gibi gel. Gel gel. Sen biraz susamışsın. <laughs> İşimiz bitti. Hadi son ölen kazanır artık burada. Yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Yaşam bak. Hayır hayır İbo dur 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 dur.
Yaklaşma.
İbo konuşabiliriz.
Uzak durun. Uzak dur.
Oğlum bak.
Uzak dur. Silahım var.
İbo bak çocuğum var. İbo.
Geber.
Benim de var.
Çocuğum var dur.
Çocuğun da gel. Çocuğun da gelsin.
Evladım var.
Hayır.
Evladım var. Çocuğumla da öyle.
Aa!
Yiyin lan birbirinizi. Yiyin oğlum.
Ertiye ne yaptın?
Sana da yapacağım onu. Sana da yapacağım onu. Onu alamazsın. Alamazsın.
Geber. Geber.
Alırmış. Ver şunu.
Hayır. <laughs> İmdat.
Buraya gel, gel buraya.
Bak bak dur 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 buraya bak. Bunun içine bak. Sen varsın burada. Bak burada.
Seni Erti'yle döveceğim.
Erti'yi bırak. Erti'yi bırak.
Bay bay kanki. <laughs> Foton gitti.
Aa!
Bu mahallenin kralı benim. Buranın kralı benim.
Kralım kralım. Durun size ne getirdim bak. Size layık altından.
Kralım buyurun.
Getirin oğlum. Getirin oğlum.
Bak burası bizim mahalle anladın?
Eyvallah. Aa!
Burası bizim mahalle.
Biz bizim hala la oğlum.
Burası bizim mahalle.
Ne diyorsun la?
Döv lan beni değil onu döveceksin. Bırak lan Erti'yi.
Amına lan tutmuyorum ki.
Yapıştır yapıştır.
Tutmuyorum ki.
Beyler herkes başarısız olur. Üzülmeyin. Böyle şeyler olabilir. Ne oluyor?
Bu ne ya?
Bomba var. Alperen al sana hediye getirdim. O ne öyle? O ne öyle?
İbo.
Onu nereden aldın?
Gel bir keseyim seni İbo.
Aa! Aa!
Ah!
İmdat!
Lan vurma.
Al sana. Al sana.
Atam burada atam. Atam burada dur.
Atan mı? O kim oğlum?
Bak.
<laughs> Alperen bu senin mi atan?
Evet.
Benim, bana bak. Bak ne yaptın? Ataya saygısızlık. Senin <laughs> keseceğim. Al sana geber artık. İşte bu. Aa!